Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Benim bir yeni bir G T A beş videosuna da karşınızdayım arkadaşlar. Bir haftalık bir ara vermiştik. Çok canım sıkılmıştı, böyle birazcık böyle kafa dağıtıyordum. Arkadaşlar bugün polis özel harekat olarak bakın görüyorsunuz, aslan parçalarını görüyorsunuz. Bugün arkadaşlar polis özel harekat olarak G T A beşin en belalı, en sıkıntılı, en iğrenç mahallesi olan Southside'a bir şafak operasyonuna gidiyoruz. Oğlum şu Hyundai'la ben bir devreye çıkacağım ya. Bu Hyundai ne kadar güzel ya. Oğlum bu araba benim niye böyle hoşuma gidiyor? Bu araba benim çok hoşuma gidiyor. Beyler durun, sakin, relax. Arkadaşlar bugün Southside'dan bir ihbar aldık. Çeteler arasında bir uyuşturucu sevkiyatı olacakmış. Yüklü miktarda, büyük paralardan buralarda bahsediyoruz. Şimdi olay yerine intikal edeceğiz. Arkadaşlar bu arada daha çok böyle bu türden videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ee, tamam, ikisi oraya gitti. Beyler siz niye bilmiyorsunuz? Ha tamam. Evet arkadaşlar ufaktan olay yerine doğru intikalimizi başlatalım biz. Gel babacım, gel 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 gel. Bana yakın ol. Bana yakın ol abi. Bu arada iki tane araç ayarladım. Yani bunu tabi daha da çok çoğaltabiliyoruz ama çoğaltmanın bir manası yok diyordum ki. Oğlum bu G T A'ya ne yapmışım lan ben? Bu niye böyle? Ben istemeden bir şey mi yaptım bu oyuna? Allah Allah. Garip. Yani istemeden bir şey yapmışım da. Abi bu siren ne kadar kötü ya. Bunların daha böyle değişik, daha güzel şeyleri yok mu? Çok kötü ya.
Nerede lan bizimki? Gel lan. Gel oğlum gel gel, arkada kalma gel. Bu ışık modlarıyla falan birazcık oynamam lazım ya büyük ihtimalle. Bunlar çünkü bilmiyorum kötü geliyor bana biraz. Şimdi arkadaşlar Southside'a doğru giriyoruz. Kardeşim şu sirenini bir kapatır mısın sen ya? Bunun anasını satayım ya. Viu, viu. Kafamı öttüm be abi be. Benim o benim o sirenlere bir ayarlama getirmem lazım. Şimdi buradan mı girelim? Buradan girelim değil mi? Yok lan. Bu taraftan dur. Tersten gidiyoruz dur. Gel babacım gel gel. Evet arkadaşlar, Southside'a an itibariyle girmiş bulunmaktayız. Bizim geri zekalı orada kaldı değil mi? Gelsen oğlum. Hah geliyor. Ablacım bize bir müsaade edin. Bize bir müsaade edin biliyorsunuz. Öncelik bizde. Yol hakkı bizde. Gel babacım gel. Adamın sirenine gerçekten uyuz oldum ya. Kolay gelsin devrem. Harbiden adamın sirenine uyuz oldum. İnip patlatacağım şimdi. Arkadaşlar operasyon için geldiğimiz yer burası. Önce bir insan gibi arkadaşları uyaracağız. Ellerinizi kaldırın vesaire vesaire. Ha, baktık ki arkadaşlar laftan sözden anlamıyorlar. O zaman gereken uygulamayı yapacağız yani. Arkadaşlar inelim. İnelim. Selamünaleyküm. Buraya bir tane ekip çağırsak mı ekstradan? Aslında çağırsak hoş olur. Çağırsak hoş olur. Şöyle bir şey yapalım. Ee, kod iki yapalım. Tamam mı? Taktik birim. Taktik birim. Abi buraya bir özel harekat. Arkadaşlar buraya bir özel harekat merkez. Bulunduğumuz konuma bir özel harekat alabilir miyiz? Tamam. Şimdi arkadaşlar sizi güzel bir dille uyarıyorum. Ee, yani isterseniz paşa paşa teslim olun. Ha yok babacığım biz teslim olmayız diyorsanız da yani siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz yani arkadaşlar. Bak be, bence bence yapmayın. Bence onu yapmayın işte bak bak. Bak siz onu yaparsanız sıkıntı olur. Hop hop hop. Hop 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 dur dur dur. Oğlum adamların köpekleri var lan. Beyler yardım lazım, yardım lazım. Yardım lazım. Onu onu satayım. Acil destek.
Çok acil destek lazım. Çok acil. Abi özel harekat, SWAT, muat gönderin abi. Gönderin, herkesi gönderin. Herkesi gönderin, herkesi, herkesi. Özel kuvvetleri de gönderin. Oğlum. Ulan ne oluyor lan? Abi çok acil destek, çok acil, çok acil. Geç tabancaya geç, geç tabancaya, yakın mesafe. Tamam. Aldım abi, aldım, bir daha aldım. Birini daha aldım, alıyorum, almaya devam ediyorum. Helikopter desteği nerede kaldı? Geldi, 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 geldi. Tamam, helikopter desteği de geldi. Oğlum ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Abi. Abi benim, benim kalkanım nerede? Benim kalkanım nerede ya? Kalkan? Ananı s-, kalkan yok. Kalkanım yok, kalkanım. Kalkan, kalkan, kalkan. Nereden almıştım ben bu kalkanı ya? Abi özel harekat, özel harekat, özel harekat. Özel harekat abi, getir, getir, getir. Destek getir. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar çevreyi arayalım. Abi burada trafiği durdur. Adam zannettim lan. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Abi şaka mı bu? Oğlum arabaları falan arayabiliyor muyuz? Dur bakayım. Ne çıkacak arabadan? Neyin sevkiyatını yapıyorlarmış burada? Çanta dolusu uyuşturucu hap. Oho babacım, ihbar. İhbarda haklıymışız lan. Aracı ara. Bu, bu adamlar daha zaten kurtulmaz büyük ihtimalle. Bundan ne çıkacak? El feneri ve ayak mı? Ayak.
Ayak. Anladım abi. Ayak peki ne arıyor burada abi? Arkadaşlar buraya ambulans alalım. Merkez. Merkez. Abicim buraya buraya çok hızlı ambulans. Alabildiklerimizi alalım buradan. Alamadıklarımızı da artık Allah rahmet eylesin yani. Ne, ne diyelim? Bir ambulans daha alalım buraya. Bizim özel harekat falan filan var ya. Bakalım bu arabalardan da. Tamam, bunları da çekici isteyelim abi. Tamam. Çekicileri hemen çağıralım. Çektirelim abi bu arabaları buradan. Tamam. Buna da çekici. Abi helikopterler devreye devam. Helikopterler havada kalsınlar. Devreyi bozma abi. Buradaki bütün arabaları çekelim bir. Bizimkiler etrafı arıyorlar hala da. Ambulans da geldi galiba. Aynen. Şu araçların plakalarını verelim de. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yalnız çatışma fena da ha. Yalnız çatışma çok iyiydi abi. Tamam, buraya da alalım. Tamam, yerde silahlar falan var. Olay yeri inceleme ekibi var. Gelin abicim buraya. Gel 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 gel. Arkadaşlar buraya bir de bir cenaze ekibi alalım. Aynen abicim, inceleyin bunları. Tamam, sıkıntı yok. Burası fix galiba ya. Ha? Burası fix herhalde. Aynen abicim, inceleyin burayı. Oğlum her yerde adamlar var lan. Tamam, burada bizlik bir şey kalmadı gibi. Yalnız trafik falan kilit ha şu an. Bir dakika, biri var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Gel oğlum gel gel. Gel buraya gel. E sen şimdi bu kadar özel harekatın içinden gerçekten kaçmayı mı planlıyorsun? Sen gerçekten bu kadar kişi içinden kaçacak mı? Yat yere. Yat oğlum yat. Yerde kal, yerde. Yerde kal. Ya oğlum kal işte, yerde kal. Allah Allah. Oğlum kalsana yerde.
Heh. Nereye? Nereye lan? Yapacak bir şey yok. Madem durmuyorsun. Şuraya bir cenaze ekibi.
Assistance required in Davis.
Aha, bu da öldü amına. Tamam. Hadi gidelim arkadaşlar buradan. Let's go. Hadi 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 hadi. Tamam, daha artık burada işimiz kalmadı. Bu arada C P R sonucunda hayata dönen var galiba. Sanırım evet. Sanırım hayata dönen biri var. Dur ona, ona bir bakalım. Öyle bir bela ki bu. Buradaki trafiği falan açmamız lazım abicim. Buradaki trafiği falan bayağı bir açmamız lazım. Öyle bir bela ki bu. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunlar hala çalışıyorlar mı? Şimdi bunların birçoğunu göndermemiz lazım bu arada. Ha. Bu böyle olmayacak. Tamam, ambulansa birini daha aldılar. Abicim ne yapıyorsun? O, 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 alo! Lan gerizekalı. Ya senin yapacağın işe tüküreyim ben dayı ya. Gerçekten bunu böyle mi çekiyorsun sen? Yani Allah belanı vermesin ya. Bekle dur. Çekiciler falan hep burada. Ulan adamları falan da hep ezmişler be. Tamam, buradaki olay bitti artık ya. Yani buradaki olay bitti artık. Tamam, partnerleri gönderelim abi. Ben de bizim arabaya geçiyorum. Burada benlik bir şey yok. Buraya artık bir şey yapmamız lazım da bir dakika dur. Burası tıkandı. Burası tıkandı arkadaşlar. Bir saniye. Dayıcım sen... Benim bu çağrıyı bitirmem lazım. Ee, neydi bu? Dur bakalım. Ben bir bineyim bir arabaya. Gel abicim gel. Bizim çocuklar nerede?
Ufaktan çıkalım buradan artık. Burada bizlik bir şey kalmadı. Hadi. Arkadaşlar burada artık daha bizlik bir şey kalmadı. Bizim ekip de zaten ufaktan geliyor. Çocuklar toplanıyorlar. Biz buradan bir çıkalım. Normal kalkara doğru gidelim. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Güzeldi bence. Gayet eğlenceliydi. Eğer arkadaşlar izlerken keyif aldıysanız mutlaka kanala abone olmayı ve de video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.